Vallahi billahi dediğim gibi oldu Macide Hanım. İki gözüm kör olsun eğer yalanım varsa. Şuradan şuraya gitmek nasip olmasın. Benim kötü bir niyetim yoktu. Yani ben öyle bu yavrucağı orada öyle bırakamadım. Ailemden sonuçta. Sevaptır diye.
Tamam kızım tamam. Bir şey demedim. Yemin billah etme durduk yere. E kızım, madem acıdın şu bahtsız yavruya buralara getirdin. Peki niye odanda değil de kilerde?
Yo, evdeydi. Hatta ben yatağımı verdim ona. Rahat rahat uyusun, yabancılık çekmesin diye. Pek kötü kabuslar görüyordu geceleri. Annem de annem, babam da babam diye.
Tamam Vildan, kabusu falan bir bırak şimdi. Neden kimse görsün istemedin? Neden kilere kapattın?
Vallahi kötü bir niyetim yoktu. Ben dışarıya çıkmıştım. Böyle küçük bir işim vardı. Hemen halledip dönecektim ama kimse görmesin diye. Çok kısacık gidip gelecektim. Ama belli ki hata yaptım.
Fesubhanallah. Aklın hafsalan alıyor mu hiç senin? Yapılır mı hiç böyle şey? Hem neden kimse görmesin istedin? Gelip anlatsan, böyle böyle oldu desen, ben sizi kapının önüne mi koyardım? Sen beni hiç mi tanıyamadın?
Olur mu öyle şey Macide Hanım? Ben biliyorum yani kapıları ardına kadar açardınız ama...
Ama?
İşte çekindim. Korktum. Gecenin bir saati onu böyle konağa getirdim ya. Sonra da yani vaktim olmadı. Haber veremedim size. Ama ayaklarım toprağa ters bastın ki söyleyecektim Macide Hanım. Gerçekten söyleyecektim.
Tövbe.